Herkese iyi günler. Bugün size Çimenlik isimli örneğimi göstermek istiyorum. Model tersten oluşturuluyor. Bunun için 3 ilmek düz, 1 ilmek ters kullanıyoruz. Tersimden ben modelimi bitirmiştim. Bir sonraki modelime geçiyorum. Bunun için şu ters ilmekler düze dönüşecek. 3 düz ilmeğin ortasındaki ilmek terse dönüşecek. Yani düz, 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 ters, düz, düz, düz devam edecek. Başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alabilirim. 3 düzümdeyim. Ortadakini terse çevireceğim. 3 düz. Şuradaki tersim düze dönüşecek. Bir ters, 3 düz. Arka tarafa geldim. Arka tarafta herhangi bir işlem yapmıyorum. Düze düz, terse ters devam ediyorum. Üçüncü sıramdayım. Motifimi oluşturabilirim şimdi. Bir ilmek düzümü aldım. Tersteyim. Terste 2 sıra aşağı geliyorum. Bir ilmek tersten çekiyorum. Bir sonraki ilmekte de çekiyorum. Son ilmekte de çekiyorum. Terste 3 kere geçmiş oldum. 3 düzüm normal. Tersteyim tekrar. 2 sıra aşağıdan bir kere battım. Bir üstten bir daha, son ilmekten bir daha. 3 sıranın her birinde geçmiş oldum tersten. Arka sıradayım. Arka sırada tersleri normal örüyorum. Az önce 3 ilmek geçtiğim ilmeğimi hep beraber çekiyorum. Terslerim normal.
Düzlerin üçünü birlikte çekiyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde. Modelim tamamlandı. Bir sonraki motife geçerken yine 3 ilmek düzün ortasındaki bir ilmeği terse çevireceğim. Şu tek ters ilmeği düze çevireceğim. Ters, 3 ilmek düz, ters. Modelimi oluşturmam bu şekilde. Herkese iyi çalışmalar.